Merhaba arkadaşlar. Yorumlara bıraktığınız hisseleri analize devam ediyoruz. İstediğiniz hisseler varsa yorum atabilirsiniz. Bugün analiz edeceğimiz hisseler MERKO, Kartonsan, NIBAS, EPLAS ve UTPYA. Eğitim seti için DM üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Kullandığımız tüm araçlar, analiz araçları mevcuttur eğitimde. Şimdi MERKO ile başlayalım. Haftalık grafikte Merko'ya baktığımız zaman aşırı bir alım ve satım durumu söz konusu. Bugün Merko'da bir haber vardı. %1000 oranında bedelli verdi. Bedelli verdiği için bugün tavan yaptı. Bu tavan serisi mi olacak yoksa yatayda dinlenme dönemi mi geçirecek? Bunu izlememiz lazım. Şu an bedelli yaptığı için fiyatın sert düşüşünden itibaren bir düzeltme yapması gerekiyor grafikte. Grafikte o düzeltme yok. Çünkü ortalamaları açtığımız zaman sert bir şekilde 5 haftalığın 21 hafta aşağı kırdığını görüyoruz. Normalde bu şekilde gözükmemesi gerekiyor. O sebeple Merko'da bir düzeltme bekliyoruz grafiklerde. Bugün tavan yapması olumlu bir gelişme açıkçası. Umarım yatırımcısı kazanır. Bunu takip etmek lazım arkadaşlar günlük olarak. Merko'yu benzettiğim bir hisse vardı benim. Monditire diye bir Monditire Kutsan diye bir hisse vardı. Bu tarz hızlı çıkış yapan hisselerde genelde olan olayı özetleyen bir durum bu. Görüyorsunuz hızlı bir şekilde çıkış var. Sonradan satış. Daha sonra yatayda bir formasyon dönemi, bir üçgen oluşumu söz konusu oluyor. Bunun aynısı hatta Reysaş'ta da var. Bakabilirsiniz. Birçok hissede bu tarz durumlar var. Yani şu yükselişte alıp kar ettiyseniz güzel ama satmadıysanız ve düşüşe denk geldiyseniz bayağı bir hırpalıyor insan açıkçası bu durum. Bunlara dikkat etmek lazım bu tarz hızlı çıkış yapan hisselerde. Merko'nun durumu bu şekilde. Kartonsan'da da bugün bir tavan durumu var ama Kartonsan'da bir haber mi var onu bilmiyorum açıkçası. Şu an tavan yapmış. Şimdi Kartonsan'ın teknik olarak alım noktası şu şekilde trendi kırdığı nokta, yani 40 TL seviyesi. Şu şekilde göstereyim size. Şu trend çizmeyi öğrenmek gerekiyor arkadaşlar kesinlikle. Şu trendi çizdiği ve trendi kırdığı nokta hacimli bir şekilde şuralar 43 TL seviyeleri. Burayı kırdıktan sonra 130'a kadar tırmanmış görüyorsunuz. Ve 130 seviyelerden sert satış yiyip bugün bir tavan yapmış. Şimdi öncelikle bir ortalamalarına bakalım. Şimdi ortalamaya baktığımız zaman 5 haftalık ortalamayı kırıp tavanla bugün 5 haftalık ortalamanın üzerine çıktığını görüyoruz. 5 haftalık ortalama desteğimiz 101 TL seviyesinde. 101 TL'nin aşağıya sarkması durumunda bir sonraki destek noktası da 70 TL'de görüyorsunuz. 21 haftalık kırmızı ortalamamız.
Bu sebeple bu 101 TL'nin aşağıya sarkması iyi olmaz. Bunu takip edin. Sarkarsa da 70'te bir destek olduğunu unutmayın. Ichimokusar'la bakalım arkadaşlar. Mavi ve kırmızının üzerinde, Tenkansen'in üzerinde 9 barlık ortalamadır bu mavi ortalamamız. İlk etapta mumları bu mavi ortalama tutar. Bunu tutamadığı yerde kırmızı devreye girer. Parabolik sar mumların altında bunu takip etmek lazım. Sert bir şekilde hızlı bir alımlar olduğu için ve şu iğne uç olduğu için biraz tehlikeli duruyor. Yatırımcısı temkinli olsun diyelim. Nibaş'a bakalım. Bakın Nibaş'ta da aynı durum söz konusu arkadaşlar. Şöyle daralttığımız zaman grafiği şurada bir kepçe formasyonu olduğunu görüyoruz Nibaş'ta. Çanak, kulp ve kepçesi şu şekilde bir çıkış söz konusu. Bu Nibaş hissesindeki trend kırılımı, yani çanağın kırılım noktası şurasıdır. Bakın trendi çizmişiz buraya. Şurayı kırdığı yer alım noktasıdır teknik olarak. 24 ya da 25 TL seviyesi diyelim. 25'ten aldığınızı varsayın, hisse 90 TL'lere kadar çıkıyor. Neredeyse 4 katına kadar yükseliyor. Sonra sert bir şekilde satışıyor. Bu tepeden yapılan yiyen satışlarda durumu söylemiştim az önce size tire örneğinde olduğu gibi. Şimdi şöyle aşağı kadar inmiş. Bir ortalamalarına bakalım. Ortalamalarına baktıktan sonra şimdi bakın arkadaşlar şöyle göstereyim size. 5 haftalık ortalamayı kırmış aşağıya. EMA 5'i kırmış. Şimdi bir sonraki durağı nerede? Kırmızı ortalama, yani 50 TL seviyesinde kalmış. Görüyorsunuz değil mi şurada? 50 TL'ye kadar geri çekilme yapıp 50 TL bu mumları tutabilir. Bu bir ihtimal. Ama buraya kadar gelmeden de tepki çıkışı verebilir. Buraya kadar gelip 50 TL'yi aşağıda kırabilir. Tüm bu ihtimalleri göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Şimdi bu tarz hisselerde olan durum neydi? Şu yatayda bir dinlenme dönemi yapıp sonradan bir tekrardan çıkış yapması beklenir. Ama bu dinlenme süreci ne kadar sürer süre olarak bu bilinmez kesinlikle. Hani bir bakarsınız yarın çıkarır, fırlatır tekrar 120-130'a. Bu tamamen hissenin genetiğiyle alakalı bir durum. Ama şu teknik alım yerlerinde alınsa çok güzel karlar bırakan bir sistem. King Kong indikatörüyle baktığımızda al verdiği yer 12 TL'den vermiş King Kong. Trendin kırıldığı yerde 25 lira. Hani ben sadece buy sinyalini görünce alırım derseniz de buyurun 12'den alabilirsiniz arkadaşlar. Nibaş'ta durum bu şekilde.
E Plus'a bakalım. Şimdi EPLAS hissesinin haftalık periyodunda şöyle bir yükselen kanal var. Ve bu yükselen kanalı şu noktada kırdığını görüyoruz. Bu olumlu bir gelişmedir. Kanalın yukarı kırılması yeni bir kanal oluşumu ve yukarıya doğru giden mumlar anlamına gelir. Şu şekilde 24'ten kırmış. Şu an 28.20'de. Artı 8.38 yapmış. Bu olumlu bir gelişme. Boşlukla açmış, gaplı açmış burayı. Burayı doldurmak için geri çekilme yapar mı? Yani bir pull beklediğimiz şu hareketi yapar mı? Bunu takip edeceğiz. Trendi onaylamak için şöyle geri çekilip tekrardan çıkma eğilimi gösterir mi? Bunu takip etmemiz gerekiyor. Ortalamalarla baktığımız zaman 5 haftalık ortalama tam trend desteğinde duruyor. Şurada bakın. Şurası trend desteğidir artık. Mumlar çıktığı için burası destek konumunda. Mumlar kanalın içindeyken şu üst trend neydi? Direnç konumundaydı. Bunların hepsi eğitimde var. Bunun hareketlerini günlük olarak takip etmek gerekiyor. Haftalık grafiği güzel. Günlük grafiğine baktığımızda da burada birkaç tavan var, sert satış var. Biraz anormal bir inişler çıkışlar yapan tahta arkadaşlar. Dediğim gibi bunda temkinli olmak lazım. Her zaman için stoplarınızı koruyarak işlem yapabilirsiniz. Stop koymak her zaman için mantıklı bir çözümdür. Ütopya'ya bakalım. Bugün artı 1.70 yapmış. Burada ne görüntüsü var? Görebilen var mı? Arkadaşlar burada bayağı bir çıkış görüntüsü var gene Ütopya'da. Ütopya'da trend kırılım noktası şu nokta. 7.52 noktasında kırılmış trend. Şurası 3 destek. Tam 8.10 noktasında kırılmış destek. Bu aynı zamanda 2019 Şubat aylarındaki direnç seviyesi. Yani burada 8-10 TL seviyesini kırdığını gördüğünüzde burası tam alım noktasıymış. Ondan sonra hızlı bir şekilde rallisini yapıp şurada ne görüntüsü var? Bir flama. Bir bayrak görüntüsü var burada. Bu bayrak görüntüsü olduğu zaman bu tahtanın bayrağın üst direncini kırması durumunda hedefi sapı kadardır. Yani şuraya bir sap çizdiğimizde şöyle hedefi normal şartlarda 40-41 TL'dir. Şu an 33.50 TL'de. Bu hedefine kadar gider mi gitmez mi? Bunu takip etmek lazım. Aniden geri çekilme ihtimali de olabilir. Ortalamalarla bakalım.
Ortalamalar şu an o temas ederek gidiyor. Çok hızlı açılmamış. 5 haftalık ortalama desteği 31.16 TL seviyesinde. Buraya kadar geri çekilme yapıp bakın şuralarda olduğu gibi tekrar çıkma eğilimi de gösterir. Ama 5 haftalık ortalamayı kırarsa haftalık periyotta bence ya ben olsam şahsen hani stop olurum burada. Çünkü zaten hani primini yapan bir tahta Eylül ayından beri 8 TL'lerden 33'e gelmiş. Temkinli olmakta her zaman için fayda var bu tarz tahtalarda arkadaşlar. Günlükte bakalım Ütopya'ya. Günlükte de gayet ortalamanın üzerinde. Olası geri çekilme durumunda 21 günlük EMA 21 desteği de 30.16 TL seviyesinde. Bunu da referans olarak alabilirsiniz. İstediğiniz hisseleri bu postun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Hayırlı akşamlar.